Yer altından çıktı, Kızılay'a koştu. Demokrasi nöbeti bu kez maden işçilerindeydi.
Kızılay Meydanı'nda binlerce kişi nöbet tutmaya devam ediyor. Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu üyeleri genel merkez önünde toplandı, Kızılay'a yürüdü. Dev Türk bayrağı açan üyeler tezahüratlarla milli iradeye yapılan darbe girişimine tepki gösterdi.
Kızılay'daki demokrasi nöbeti devam ediyor. Bu kez nöbeti madenciler devraldı.
Ankara Çayırhan'dan burada devletimizin yanında olduğumuzu belirtmek için bizler de diğer arkadaşlarımız gibi buralardayız. Görevimizi, Türkiye Cumhuriyeti'ne olan görevimizi biz de bu şekilde yapmak için geldik.
Türkiye yoksa, demokrasi yoksa ekmek de yok, su da yok, ülke de yok. Özellikle işçi hakkı yok, sendik hakkı yok. Onun için biz ilk akşam ben Adapazarı'ndaydım. O gece saat on birde kimse alanda yokken elli bin kişiye seslendim. Dedim ki biz bir milyon Türk işçisi ailemizle beraber sokaklardayız. Bu iş sükunete erene kadar gündüz işimizdeyiz, gece sokaklardayız. Biz Türkiye'den yanayız.
Demokrasi nöbeti.